Merhabalar, Nuriş Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TIG 400 modelimizi inceleyeceğiz. TIG kaynağı bildiğiniz gibi çok çeşitli metal kalınlıkları için uygundur. Bu kaynak çeşidinin diğer kaynak teknikleriyle birleştirilmesi zor veya imkansız, çok ince malzemeler için bile uygun olduğunu söyleyebiliriz. Makinemizin kullanımında sarf malzeme olan tungsten elektrot ark üreterek iş parçası üzerinde kaynak operasyonunu meydana getirir. TIG kaynağı, kaynak parçasının hassas kontrolü için kaynak birikintisini ısıtmanıza veya soğutmanıza izin verir. Bu, TIG kaynağını heykeller, mimari özellikler ve otomotiv çalışmalarındaki kozmetik kaynaklar için ideal hale getirir. Peki TIG kaynağını hangi sektörlerde uygulayabiliriz? Şimdi gelin birlikte bunu inceleyelim. TIG kaynağı tüm endüstriyel sektörlerde uygulanır. Ancak özellikle yüksek kaliteli kaynak için uygundur. Yaygın kullanım alanları paslanmaz çelik, alüminyum ve nikel alaşımlarının kullanıldığı malzemelerdir. TIG 400 modelimiz TIG kaynağını mikro işlemci kontrolü ile birleştirerek kaynak performansının istenilen ölçüde olmasını sağlar. Bu modelimizde yapılan kaynaklarda mukavemet ve kalite bakımından mükemmel dikişler elde edilir. Aksesuar olarak verilen kaynak torcumuz hafiftir ve dolayısıyla rahat bir çalışma olanağı sağlar. Koruyucu gaz olarak genellikle argon ve helyum kullanılır. TIG kaynağının diğer bir önemli avantajı da eriyen elektrotlarla çalışma yapılan diğer yöntemlere kıyasla sarf malzemeleri ve akım şiddeti uygulamasının ayrıştırılmış olmasıdır. Kaynakçı bu sayede kendi akımını kaynak görevine en uygun hale getirebilir ve sadece o sırada ihtiyacı olduğu kadar sarf malzeme kullanır. Bu da yöntemi özellikle kök pasolarda ve pozisyon kaynaklarında kullanıma çok uygun hale getirmektedir. TIG 400 modelimiz ile yapılan kaynaklarda kaynak ısısı istenilen bölgeye yönlendirilebildiğinden cüruf ve çapak oluşmaz. Yüksek kaliteli kaynak elde edilir. Makinemizi rakiplerinden ayıran önemli bir özelliği de kullanılan trafonun %100 bakır sargılı olarak üretilmesidir. Ek olarak ayarlanabilir yumuşak başlangıç oranı, krater doldurma işlevi, pulse akım yani darbeli akım dediğimiz özelliği, dijital voltmetre ve ampermetre ile ergonomik kullanım sağlanır. Bütün modellerimizde olduğu gibi TIG 400 modelimizde de korozyon direnci yüksek dış kasaya sahiptir. Kullanılan polyester elektrostatik toz boya sayesinde makinemizi uzun yıllar dış kasada deformasyon meydana gelmeden kullanabilirsiniz. İş sağlığı ve güvenliği kapsamında tasarlanan aşırı ısınma ve ikaz göstergeleri çalışanlara güvenli bir ortamda çalışma olanağı sağlar.
Bütün makinelerimiz ISO 9001 kalite yönetim sistemi ve OHSAS 18001 iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemi şartlarına uygun olarak üretilmektedir. Ve siz değerli kullanıcılarımıza bütün kalite operasyonlarını tamamladıktan sonra ulaşmaktadır. Bugün sizlere Nuriş Teknoloji'nin yıllara meydan okuyan TIG 400 modelini tanıttık. Makinemizle ilgili detaylı bilgilere www.nuriş.com.tr adresinden ulaşabilir, ilgili bölge satış temsilcilerimizle iletişime geçebilirsiniz.